Yapıştırıyordum valla.
Abi invite istiyorsan niye gittin?
Nerede invite? Oğlum salın orayı, manyak mısınız ya?
Ne kafamıza Q yedik.
Kafası yoruldu. Lux'a bak, Lux nasıl peşliyor bak. Darlayın onu orada.
Ne varsa şurada.
Lux aşağıda, darlayın darlayın darlayın.
Darlayamayız ki, canımı çok düşürdü ya. Kanka öyle yapma.
Güzel oğlum, güzel oğlum, güzel oğlum, güzel oğlum, güzel oğlum. Helal. Hı hı.
Yapamaz o. Ama o yapar.
Kanka bir tık daha bekleyin, geliyorum.
Gel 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 gel.
Geldim.
Ekko var orada.
Gördüm. O yüzden geldim zaten.
W'su yok onun şu an.
Kaçtı. Veigar geliyor midden.
Bir tamam biz çıktık ya.
Okey. Hı hı. Geliyorum.
Gel gel gel.
Geldim geldim geldim.
Lux'ın şeyi yok.
Güzel girdim ama. Güzel girdim.
İkisi de bizi. Onu öldürürdüm o. Hadi oğlum. Çok iyi.
Çok güzel. Tut beni. Tut beni çocuk. Güzel. Ben, ben base'e kaçar.
Bunu da keserdik de neyse. Çıkak yeter bu kadar yani.
Yasuo mu düştü bizden? Aynen Yasuo düşmüş. Sıkıntı yok.
V P yazalım da adama da moral motivasyon olsun.
Aynen.
Oo hocam. Öyle şeyler yapmayın, o adam bana tek atar.
Kanka kanka. Gel bana. At at at. Ultisi yok ki. Artık lan. Abi sen durumu şey yap. Sen minyon falan kas, ben taşıyacağım bu oyunu.
Tamam.
Oyun bende. Ekko senin ormanda. Darlıyorum ben onu, gel.
Çok uzağım, çok uzağım. Bekleyin biraz.
Biz burada üç dört yüz hatta ya.
Geldim.
Aa Veigar var.
Gel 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 gel.
Dur bekliyoruz.
Gel bu tarafa, gel bu tarafa.
Oo.
Gel bu tarafa.
Oha.
Kaç? altı yüz gold ne kanka? Bu ne, bu ne kanka?
Adamlar bir baitlemiş bizi.
Bu ne kanka?
O olmaz.
Bu ne kanka?
Olmuş kötü seçim. Var.
dört vs bir güzel kapışmalar.
Orayı alırız bu arada. Ben oraya geliyorum. Buraya bir help lazım.
Geldim.
Hocam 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 rahat durun ya. Attım ulti. Çok iyisin. Direkt ejder başlayabiliriz aslında ya. Direkt ejder başlayalım.
Tamam, go Ejder.
Bu ejder gel gel gel. Direkt seri başlayalım.
Ah, bizim adama daldı. Bizim adama daldı ya. Geri dönemedim. Tamam, sal sal. Sal. Biraz çek, biraz çek.
At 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 çarp at.
Aa kanka çekin diyorum ama.
Ya nereye çekelim? İki saniyemiz vardı zaten ya.
Ya ejderi çekin diyorum kanka. En gerideyim ya.
Kanka oyun geride olman hataydı işte.
Kanka ejderi çekin diyorum ya işte yani bu tarafa doğru.
Adam atladı ki daha o saatten sonra çeksek de bir işe yaramaz ya.
Tamam da babacım yarı candaydı yani, siz ejdere vuruyorsunuz. Vurmayıp geri çekecektiniz.
Ya oyun şu an çok büyük risk aslında. Oyun. Oraya bir ulti salladım. Yani sikim ya. Bir saniyeyle kaç. Oo. Lux tam kaşar ya. Yaptığı harekete bak. Kanka o Pantheon'u kes artık ya. O adam çok kasıldı yeter. Hadi. Hadi. Bir tane daha.
Kanka bu ne ya?
Yasuo abi orada. Yasuo'nun da güzel kafası var orada.
Adam bin gold veriyor. Kanka siz de rahat olun. Çok kötü. O adama daha girmeyin ya.
Pant'i saldık ya.
O adamı sal sen bu site'de oyna.
Yasuo'yu tutacağım diye kaç kere düştüm.
Ekko burada. Şurada bak kayısını kesiyor. Ya Kenan ananı var ya şimdi. Ekko orada. Ekko'yu bekliyor.
Tamam gel.
Veigar da burada. Kanka çıksan iyi olur.
Ultim bitti. Kafaları yiyeceğim.
Şimdi birebir takas. Bir zor ya aslında. Ekko da burada. Kanka Ekko da burada. Bu fight kazanamayız biz ya.
Geliyorum. Benim çift buff kimde? Veigar'da güzel.
Veigar'da.
Mid mi?
Adamlar çok kanser ya. O keyifli. Kanka çıksana.
<laughs> Öldüm kanka.
Ya bırak stun'ını var ya sikeceğim şimdi senin.
Yapma.
Ya bir de buna buff veriyorlar stun'la ya. Flash atıp düz vuracaktım. Stun'a bir yakalandım var ya üç yıl çıkamadım ya.
Ben düştüm mü ya? Sıfır L P miydim ben en son bunda?
Çok stun'ları var ben. Gidiyorum. Ben Merkür alacağım.
Alameti direkt başlayalım.
Saçma abi.
Hı.
Ya Lux var ya senin de.
Ejder'e gidiyorum.
Gelsene buraya buraya, Pantheon peşimde. Ya öldük ya.
Geldim. Geldim geldim geldim.
Öldük. Ölmedi mi? Kanka yardım. Ya öldürün onu. Cezalandır. Öldür. Ha sen aferin. Hayaletim. Direkt ejdere saldır. Direkt direkt koş koş koş. Atla at at.
Abi! Ya sokacağım stun'ına ya.
Atla Caitlyn'i öldür. Öldür bari Caitlyn'i. Öldüreceğim ya. Bir tane Pantheon oyunu var ya, domine ediyor. Domine. Yasuo onu da kesemem. Aferin Yasuo. Aferin oğlum. T F arayalım ya, yapacak bir şey yok.
T F'de düşüyoruz ki kanka.
T F'de ben üretirim. Ne oluyor ya? Oğlum Lulu ne yapıyorsun sen ya?
Şu Pantheon'a deneyelim gel.
Onun arkası vardır bence. Dur bakayım bir arkasına bakayım. Mide geliyor.
Arkası middeymiş. Geliyor.
Sana geliyorlar.
Sal burayı sal.
Burada çimende.
Ya ya iki o ya.
Caitlyn, Caitlyn.
Full objektif oynadı Allah'ıma kitabıma ya. Atla direkt üstüne. Aşağıdan da kule vereceğiz şimdi. Geri çık, geri çık. Ben Pantheon'a gideceğim.
Yok yok, arkası yok bunun, arkası yok. Buranın arkası yok.
Ben Pantheon'a gidiyorum.
Ultim yok ama. Kanka yirmi beş milyon tane stun yedim ya.
Civa alsana.
Civa şeyden çıkarıyor mu? Lux'ın şeyinden çıkarıyor mu?
Evet, hepsinden çıkarıyor. Bütün standardan. Buraya gelin.
Kanka midi dövsek güzel olur aslında ya.
Ben şu an farm kas. Ben şu an kasılmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Pantheon geliyor.
Pantheon'u.
Aldım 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 Pantheon'u aldım aldım.
Tamam, çok güzel. Hiçbir şey tutturamadım ona.
Direkt Nashor'a gel gel gel. Gel gel buna gel gel. Ya kanka dalga mı geçiyorsunuz ya?
Geç şunu.
Ya gel şu Caitlyn'e ya. Oyna. Abi siz gerçek olamazsınız ya. Yaptığınız harekete bak ya. Siz nasıl böyle çıktınız ya?
Helal.
Oha be.
Ne oldu görmedim.
Oğlum adam tek attı bana ya. yüzde yirmi canla. Benim acilen koruyucu melek almam lazım. Hadi ebediyi bitireyim yani koruyucusu. Aslında.
Adam ben hariç herkesle oynuyor ya. Girme girme öleceğim. Pantheonları yok aslında. Direkt gir ya. Ha, öldün orada. Affetme onları. Affetme onları. Ne yapıyorum bunları?
Ya nereye giriyorlar ki onlar yani? Hiçbir şeyimiz yok.
Devam.
Okey geldim. Okey güzel.
Kadim üstüne baron. Ben zaten can yenileyeceğim. Sıkıntı yok.
Kanka şu Caitlyn'i tutsanıza.
Hadi senin de var ya. Ya Or.
Yapma.
Neyse Nashor'a başlayın ya. Ya da başlamayın başlamayın. Niye böyle?
Kanka.
Direkt şey kule alın. Kule mule alın. Oğlum çocuğu çok vuruyor ya. Kule alın bana ya.
<laughs> Pantheon direkt ulti attı buraya.
Atar atar o. Seni istiyor şu an.
Ama atlama falan atıyor adam lan üstüme.
Nashor'u mu istiyor lan onlar? Canım satıyor bu arada.
Ağır satıyor ya.
Nashor başlayacaklar.
Kanka düşmeyin oradan.
Evet. Saygıdeğer Pantheon kardeşimiz.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Flash'ını at.
Geldim ama hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Çok güzel. Oraya da döndüm, oraya da döndüm.
Gel buraya gel.
Çok güzel.
Ama çalmasaydın iyiydi yani.
Direkt baron. Direkt baron. Öldüm amına.
Abi çık.
Neyse benim şey de bitti zaten.
Gel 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 çarp at şuna gel.
Çarpı attım az önce ölmeyeyim diye. Yeter.
Ulan solo, solo baron yaptım ya şaka gibi. Ha.
Selam abi, aleykümselam. Amiral abi bana kızın. Niye lan, ne oldu? Oğlum adamı üzmeyin amına koyayım. kırk yılda bir yayın açıyor zaten.
Kim o?
Amiral.
Kim geldi kim?
He, Umut geldi ya. Okey abi. Saldım burayı direkt. Yam yam gibi geliyorlar oğlum, bu ne? Base'e döndüm direkt, iki tane item bitti. Ne diyorsun?
Oo, benden çaldığın killerle diyorum.
Bırak da kasılalım artık yani. Yeter.
Ananız. Solo'da yedikleri wombo komboya bak.
Düşmeyin oğlum.
Kim düşüyor oğlum? Kim düşüyor amına? Hayırdır ya? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan?
Güzel bitti oyun. Aynen.
İtinayla elo boost yapılır.
Güzel maç. Güzel maç. Match up.